Hatay'ı atamızın ömrünün son günlerinde hiç kurşun atmadan başarılı bir diplomasiyle aldığımız gibi maalesef İngiltere'nin savaş tehdidine içimizdeki isyanlar nedeniyle karşılık veremediğimizden Kerkük ve Musul'u 5 Haziran 1926 tarihinde Ankara Antlaşması'yla İngiliz mandası altındaki Irak'a bırakmak zorunda kaldık. Atatürk Musul ve Kerkük'ü asla unutmadı. Ancak geri alabilmek için maalesef ömrü vefa etmedi. İşte o günden beri Kerkük, Kerküklü ve tüm anavatan olarak yeniden kavuşabilme özlemiyle mum kimin yanmaktayız.
Yıktılar kalamızı, sürdüler balamızı. Yıktılar kalamızı, sürdüler balamızı. Daha can boğazdayken çektiler selamımızı. Daha can boğazdayken çektiler selamımızı. Ah Kerkük, uzak Kerkük, her zaman uzak Kerkük. Ah Kerkük, uzak Kerkük, her zaman uzak Kerkük. Ölseydim, düşmeseydim, ben senden uzak Kerkük. Ölseydim, düşmeseydim, ben senden uzak Kerkük. Nala nalay nalay, nalay baba bugün. Kablayıp kara meni, yar gelip sara meni gözlerim. Ah hain. İstemem ah kefeni, endirin dara meni ağam, vay uy uy vay uy uy vay uy. Gülüm bana gel vay uy uy vay uy uy vay uy vay vay. Elinde ya elinde, öt bülbül ya elinde. Elinde ya elinde, öt bülbül ya elinde. Bir diyar mezar olsun, kalmasın ya elinde. Bir diyar mezar olsun, kalmasın ya elinde. Can Kerkük, canan Kerkük, her söze kanan Kerkük. Can Kerkük, canan Kerkük, her söze kanan Kerkük. Kalıptı yardan uzak, mum kimin yanan Kerkük. Kalıptı yardan uzak, mum kimin yanan Kerkük.